Kerem Aktürkoğlu vs Arda Güler. Başla. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Arda'ya laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene 13 gol 11 asist star boy. Kerem Aktürk cimbom namı değer el patron. Geçen sene 13 gol 11 asist star boy. Kerem Aktürk cimbom namı değer el patron. Doğdu şanlı efsane, Kadıköy daha güzel inan seninle. On numara Arda, sayende yüzüm güler. Sen mi vuracaksın abi der, delikanlı harbiden. 17 yaşında dev Fenerbahçe ev. Başarmak büyük görev, Kadıköy alev alev. 17 yaşında dev Fenerbahçe ev. Başarmak büyük görev, Kadıköy alev alev.